Arkadaşlar selam, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan CSGO Case'teyiz. 102 dolarlık bir bakiyemiz var. Güzel skinler katlamaya çalışacağız. Eğer ki sizler de CSGO Case'te kasa açmak ve takılmak isterseniz açıklamadaki linkten siteye giriş yaptıktan sonra sağ üstteki artı butonuna tıklayıp buradaki referans kodu kısmına REX5 kodunu girerek ücretsiz 1 dolar ve %10 deposit bonusu kazanabilirsiniz. Siteye giriş yaptıktan sonra da burada 24 saatte bir ücretsiz olarak açabileceğiniz günlük kasalar. Burada da çekilişler var. Bunlara da katılabilirsiniz. Şimdi bugün 100 dolardayız. Hedefim bir 3x falan yapmak. 300-350 dolar civarına çıkmayı düşünüyorum. Bugün içimizde batacakmışız gibi de bir his var. Yok değil. Daha düşük bütçeli güzel kasalar bulmamız lazım. Önceki bölümdeki Lucky gibi. Lucky kapatılmıştı biliyorsunuz. Biz açtık, vurduk peş peşe. Kasa satıştan kaldırıldı. Bir tekrar denenir mi? Bir üçlü gönderelim mi? Bakalım kasada durum ne? Bir şeyler değişmiştir. Nova'mızı yine çektik. Nova çekmiştik. 74 verdi. Yani abi galiba devam ya. Galiba devam abi. Kasa aynı devam. Büyük ihtimal şey atmayacaktır. Neon Rider daha ucuzunu koymuşlardır. Bir yolladım üçlü daha bakalım. Batırırsa çıkarız. 75. Burayı da satmazsak 85. Aslında geldiğimize yakınız. Bir üçlü daha yolladım abi. Belki vururuz. Güzel. Yani 2x. 2x abi, 16 açıyoruz. 32. Kötü diyemem. Bakiyemiz için çok güzel kar. Yolladım bir üçlü daha ya. Bakalım Lucky bizi nereye götürecek abi. 53. Bir tane daha gönderdim. Neon Rider yine vuruyoruz abi. Neon Rider yine vuruyoruz. Site akıllanmıyor. Şu 5-7'ları sat. 21. Bir üçlü daha yolladım son. 32. Yine 2x'lik buradan da bir profitimiz var. Teklisi kaçtı? 5.49. Paramız yetmiyor. 4.79'a ne yapabiliriz? Şaşmadığımız bir kasa açalım. Mesela gelelim buradan ilk kasasından bir tane gönderelim. Buna da bakalım. Peki kaldı 1.5. Şimdi abiler yani video bitti ya. Daha 10 saniye önce şey dedim. Yani 3x yapmayı düşünüyorum. İşte 300-350 yaparsak gideriz dedim. Şu an 367'deyiz. Şimdi şu küçükleri bir sat. Bak şimdi Mac'ten kalsın. Bu girdiğimizin üstü profit abi, tamam mı? Batma ihtimalimize karşı. Nova da dursun. Hyperbeast de dursun. Kaçtayız? 149. Yeter de artar bile abi. 149'dan tekrardan bir katlamaya çalışalım. Envanter şu an katlanmış bir şekilde duruyor. Abi şimdi siz olsanız farklı kasa açar mısınız? Elinizi vicdanınıza koyun söyleyin. Tamam hep aynı kasayı açıyor olacağım. İçime sinmiyor. Video hep aynı şekilde devam ediyor olarak ama adam koymuş buraya. Al demiş, katla git kardeşim. 18 mesela batırdı burası. Yolladım bir 5 daha son abi. Geldi geldi gelmedi. Yani gelse de gelmese de kaçacağım buradan. 64 güzel. Diğerinin zararını da kapattı. Şimdi bakiyemiz 94-95. Farklı bir kasanın kapısını çalalım ya. Mesela bomb kasası. Gel abi. 15-15 her beşliğe 15 veriyoruz. Bakalım bizi neyle çıkaracak? 10. Fena değil. Yine 10. Yani kökten batırmıyor. Yani 0 vermiyor. 1-2 dolar vermiyor. 21 güzel. 2 eksik 1. Hatta bu da diğer kasanın şeyini kapattı. Zararını kapattı. Hani bekleyebiliriz. 15. Ya Ve bak minik minik profitler ya da minik minik zararlar yazıyor. Seni komple bitirmiyor. 4.94. Tekrardan 385 bir 20 dolar koyduk üstüne. Yine Neon Rider bırakıp diğer her şeyi satacaktım. Kasa bir buglandı. Şu an envanterimdeki hiçbir şey satamıyorum. 46 dolarlık bir şeyler satabildim. Site bu duruma gelmeden önce bakalım kasa açabilecek miyiz? Açabilirsek 46'ya devam edelim. Olmadı upgrade'e gideriz. Dert değil. Şunların içeriği nasıl acaba? Ya şansları nasıl daha doğrusu? İçerikleri aynı da. Açmamıza değer mi? Yollayalım 5. Her beşliğe 6 dolar veriyoruz. Güzel, FAMAS kurtardı 7 dolar. Küçükleri burada satabiliyor muyum? Satabiliyorum. Bak envanterde sattırmadı az önce. Belki de düzelmiştir. Yolladım bir altılı daha. Buradan bir covert mavert bir şey vurursak AK MK derken MP9'u çekiyoruz abi. 90 dolar güzel. Bak bu kasalar da yani güncelleme öncesi fiyatlar buydu diye hatırlıyorum zaten. İçinde covertların fiyatı arttı. Uçtu coştu gitti. Kasanın fiyatı hala aynı. Kasanın zarara sokması çok düşük hocam. Küçükleri tekrardan sat. Yani bir tane covert vurduğun zaman çok deli kar ediyorsun. Morlar, pembeler. Morlar değil de pembeler. Çok fazla değil ama kar bırakıyor. Yani öbür türlü de her türlü money back yapar abi. 6 dolar. 5 tanesine 6 dolar veriyorsun. Bak mesela bir tane pembe çektik 8 dolar. 2 dolar profit yazdı ki burası da 25 dolar. Abi çok güzel gidiyor ya. Yolladım. Bundan sonra bir tane daha yollayabileceğiz. 16 da buradan. Case has been sold out diyor abi. <laughs> Aynı şey tekrar yaşandı. Peki 6.87 geldim. Bir tane de Classic Field açtım abi. 2.84. Şimdi gelin hiçbir şey kurcalamadan direkt upgrade'e gidelim abi. Şu küçükleri bir 5x 5x yollayalım ya. Geldi bu arada. Gelmedi. Şu küçüklerimizi bir yollayalım. Giden gitsin, gelen gelsin. Sitede şu an bir sıkıntı var. Bazı şeyler yüklenmiyor da zaten. Sen git 5x. Gelmez. Bu da gelmez. Yolladım bir tane daha. Okey. Hep sağda kalacağım. Ya küçükleri basarken hep sağda kalacağım. Yer değiştirmeme gerek yok. Ya buralarda birazcık kurcalanabilir artık. Hadi lan soldan bastım seni. Bu sefer de sağa bassak sağda kalıyormuş mesela. Geliyormuş. Devam. Solda biri sağlam katlıyor bu arada şu an. Geldi. Geldi. Ucundan geldi yine diğer videodaki gibi. Bu da geldi. Ah. Çok yakın. Şimdi babalar 5 dolarlık itemlara geldik. Buradan bir çene kıran ver bakayım. Hatta bir şey diyelim bak. Burayı 5x basmak yerine 17 dolar mı abi? 50'ye ver. Burayı 50 dolara 50 dolara böyle %30 %35 şanslara basalım. Sağ tarafı deneyeceğim. Yolladım. Gelmedi. Gelmedi. Solda kalsak geliyormuş. Yine 50 dolara basacağım. Hatta aynı AK'ye basalım. Bu sefer sağa geldi.
Tamam. 3, 8, 24. Yine şeye basabiliriz. 50 dolara basabiliriz. Farklı bir şeye basalım. Gel. Redline. Soldayım abi. Maalesef. Maalesef sağda kalsak. Anubis'e basalım. Soldayım. 2 sağ attı. Sol gelmesi lazım derken geldi. 41. Ha, seni 100'e bassam kafi abi. Çok zorlamanın bir anlamı yok. Sağ taraf olarak bastım geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi 16 16 3 tane Asimov'umuz var. Sen çık buradan. Bir tık zorlayayım mı? Bir tık zorlayasım geldi. Nedendir bilmiyorum. Bir yüksek ticket çekecekmişiz gibime geliyor. 10x desem. Abi buralar çekecekmişiz gibime geliyor da %6 değil ya. Böyle bir %12'ye falan sol tarafa yüksek çekecekmişiz gibi düşünüyorum. Yolladım abi. Sağa bassak da gelmiyormuş. Aynı şeyi bunda da deneyeceğim bir. 40'tan 250'ye. Sol ya. Sol bastım abi. Yapma. Yapma. Sağa bassam geliyor ya. Okey abi, şimdi kaldı büyük itemlar. Şöyle bir 100'ü. Hatta 150'yi 160'ı 2x desek. Neyim var hocam? Yani şöyle bir şeyler olabilir. Flip Tiger mı Survival Fate mi dersen. Abi Flip'i sevemiyorum ben ya. Sola bastım abi. İki seferdir yine sağa attı. Dur lan. Dur lan. Sağ da gelmiyormuş, sol da gelmiyormuş. Bir %50-155 şansa basmamız lazımdı. Yeni gelen AK'de basılır bu arada. 180 360 2x. Sol yolladım. Vuramadık soldan. Abi yapma be. Yapma be. Ben abi Neon Rider benim götümü kurtarıyor. Tamam mı? Ben bir mallık yapacağım. Siz yapmayın. Ben yapacağım. Siz yapmayın abi. Sağ taraftan yolladım. Bunu siz yapmayın abi. Vur diyorsanız <laughs> alın gidin. İşte. Okey 160 abi. 160 ben buradan çıkarım. Ha, çok zorladım. Zamanında çıkabilirdim. İşte adına aç gözlülük mü dersiniz? <laughs> Ne derseniz deyin. Amacım upgrade'den güzel bir katlama yapmaktı. Maalesef upgrade birazcık götümüze girdi. Neon Rider'ı tabii ki satmayacağım. 100'e geldim. 160'a çıkış yapıyorum. Dediğim gibi sizler de CSGO Case'de kasa açmak ve takılmak isterseniz sağ üstteki artı butonuna basıp buradaki referans kodu kısmına REX5 kodunu kullandıktan sonra 1 dolar ücretsiz bakiye ve %10 depozit bonusu alabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.